Merhaba Düzce Gurme ailesi. Ben Meydan Et Lokantası'ndan Raşit Usta. Antep Caddesi'nde hizmet vermiş bulunmaktayız. Kuyumcu tezgahımızı tanıtmak istiyorum sizlere. Ciğer sarmamız var. Kuzudan içerisinde iç pilavlı, kajulu bademli. Rize kavurmamız var. İzmir köftemiz var. Kuzudan gerdanımız var. İnciğimiz var. Elbasan tavamız var. Kaşarlı mantarlı tavuk, Arnavut ciğeri danadan. Vişneli yaprak sarmamız var. Yine kajulu bademli ayvalı saray kebabımız var kuzu etinden. Ispanağımız var. Şimdi Düzce Gurme ailesine özel aşçı tabağımızı hazırlayalım. Ciğer sarmamızdan koyuyorum bir tane. Efsane rize kavurması. Pamuk gibi. İzmir köfte. Şöyle. Lahana sarmamız. Şöyle. İşlesinden de alalım. Buradan bir kuzu incik koyalım. Gerdandan da bırakıyorum. Az da Arnavut ciğeri ekleyelim. Şöyle. Evet. Düzce Gurme ailesine özel. Hepinizi Gaziantep Caddesi'ndeki Meydan Et Lokantamıza bekliyoruz. Afiyet olsun şefin tabağı.